OSKAY Enerji kalitesiyle toprağı suyla buluşturmaya devam ediyoruz. Niğde Bor Çukurkuyu kasabasından Ömer Özer Bey'in 5,5 beygirlik tarımsal sulama sistemini devreye aldık. Sistemimizde 20 adet 330 watt Lexron marka monokristal panel kullanılmıştır. Sistemimizde 5,5 kW deck driver ve hibrit sürücü tercih edilmiştir. Evet Ömer Bey, suyumuz aktı.
Elinize kolunuza sağlık. Aldığınızı balından şekere verin. Helal olsun size. Umduğumdan çok fazla çıktı.
Hayırlı uğurlu olsun. Rabbim bol bereketli mahsuller nasip eylesin.